Hepinize merhaba arkadaşlar. Efe'nin kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Efe gelemeyeceği için ben çekiyorum. Çünkü işi çıkmış, bu yüzden de gelemeyecekmiş. Bugün Efe'nin takipçilerinin evlerini gezeceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi Eylül'ün evine gideceğiz. Beni takip edin. Neyse. Gelin. Dali'nin evine gideceğiz. Dur bir dakika, şunun sesi alayım. Arkadaşlar herkes bir yere dağıldı. Ben nereye gideceğim şimdi? Şimdi bu arkadaşımızın evini gezeceğim. Heh, tamam. Gezelim. Güzel bir ev var bence. Gayet. Tam yani bu kadar herhalde. Başka birinin evine gidelim şimdi. Ela. <laughs> Dur bir dakika. Senin evine gidelim mi? Video oyunu. Tamam. Gidelim. Hadi gidelim. Şimdi Dali'nin evine gideceğiz. Beni takip et. Nerede? Heh. Tamam bir dakika durdurayım ben. Tamamdır. Şimdi geldik. Girelim içine. Biraz daha sesli konuşmaya çalışacağım şimdi. Güzel ama evet ya, güzel aslında. Tamam, bu kimin eviydi? Dali'nin evi. Dalin. Dalin. Çok güzel. Güzel ev diyelim. Senin evine gidelim mi? Tamam, şimdi Kuromi'nin evine gideceğiz. Gidelim. Tamam, şimdi Kuromi'nin evine geldik. Eylül falan kayboldu. Neyse, onlarınkini sonra gezeriz. Bu eve gelmiş miydik? Ha, yok. Çok güzel. Çok beğendim.
Normalde bu videoyu Efe çekecekti ama işi çıktığı için o gelemedi. İptal de edemediğimiz için ben çekiyorum. Ama yine de bayağı kişi geldi. Ama bir dakika, öbür arkadaşlarımıza bakayım. Onlar hala gelmedi. Neyse. Tamam diyelim. Şimdi kime gidiyoruz? Sofia. Sofia. Evet, şimdi ise Ela'nın evine geldik. Eylül ağlıyor ama neden ağlıyor? Neyse. Ben onu davet etmeme rağmen gelmedi ama. Giremiyorum. Ela. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi de Eylül'ün evine geldik. Şimdi Eylül'ün evini gezelim. Deminden annem aramıştı. Evet, hemen bakıyorum. Oo, güzelmiş. Ben beğendim. Bu arada çok gezemiyorum ev. Yani evin içine girip çıkıyormuşum gibi oluyor ama yani çok video çekmediğim için bilmiyorum öyle. Keşke Efe'nin işi çıkmasaydı. Ama gayet güzelmiş Eylül. Neden ağlıyorsun bilmiyorum ama. Çok beğendim. <coughs> Şimdi gitmediğimiz yine diyorum ki senin evine gidelim. Kapatıyorum, hoşça kal diyor. Hoşça kal. Eylül de geldi. Arkadaşlar sanırım herkesin evini gezdik. Yani gezmediğimiz kalmadı. Bir tek Ela X'lerin evini gezemedik. Çünkü o da... Bir dakika, bir daha girmeyi deneyeceğim. Yok. Neyse, bunu ben güzel çekemediğim için bunun part 2'si gelmesini istiyorsanız yani 40 abone falan olduğunda bunun part 2'sini yaparız belki. Efe'nin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.